Adım Ömer Arslanoğlu. Hatay Transformatör Merkezi Mesul Teknisyeniyim. iki bin yılından beri bu işi yapıyorum. on sekiz yıllık evliyim. üç çocuğum var. En büyüğü liseye gidiyor, lise üçe. Diğer ikisi ortaokulda şu anda. Deprem anında evimizdeydik. Deprem evimizde yakalandık. E, binamız ağır hasar aldı. Geceyi sokakta geçirdik. Gün ışıyınca bir vasıta bulup iş yerimize geldik. Ama bir buçuk iki gün kadar bir sürede şalt sahamızı enerjilendirdik. Arızalı teçhizatları değişti. İlk enerjiyi verdiğimizde depremden sonra şehrin bir kısmının aydınlanmasını gördük. O bize çok büyük gurur verdi. İnsanlar daha kolay kurtarılabilecek de enkazlardan. En azından sağlam sokak lambaları çalıştı, aydınlandı, e, ekipler daha rahat çalıştı. Ailem ilk iki gün dışarıdaydı, daha sonra kuruma getirdik. Burada barındık dört beş gün kadar. dört beş gün sonra şehir dışında bir otele yerleştirdik ailemizi. Biz burada işimizin başında kaldık. Tekrardan çalışmalara devam ettik diğer arkadaşlar gibi. Onlar da depremde tabii ki etkilendiler. Özellikle okullarını değiştiler, arkadaş çevreleri değişti, arkadaşlarından vefat edenler oldu. Evimiz yıkıldı. Memleketimizde oturacak doğru düzgün ev kalmadı. Çok az bir ev var. Ee, ama kurumumuz bize konteyner tahsis etti. Konteyner tahsis ettikten sonra daha önce iş yeri olarak baktığımız yer şu anda hem evimiz hem iş yerimiz, ailece bir yuvamız oldu. Sıkıntılı bir süreç ama atlatacağız inşallah.